Dil bilgisi açısından S ve Ş harfleri ya da sesleri. Bu dersimizde anlatmaya çalışacağımız Dersim ağızlarındaki, daha doğrusu Doğu Dersim ağızlarındaki S ve Ş harflerindeki yazım veya dönüşüm kuralları, Zazaca konuşan tüm bölgeler için genel veya geçerli kurallar değildir. Bu konudaki gramer konusuna değinirken bu durumu göz önünde bulundurmak gerekir. Ayrıca dile özgü yazım alanındaki kurallar sözlü konuşma dilinde her zaman geçerli olmayabilirler. Dil bilgisi açısından S ve Ş harflerinin ses değişimi. Zazaca'da S ve Ş harfleri Türkçeden farklı olarak arkasına gelen sesli harfe göre farklılık gösterirler. S harfinden sonra şu sesli harflerden A, E, I, O ve U biri gelirse Türkçedeki gibi normal S sesiyle okur veya yazarız. Yani kural olarak S sessiz harfinden sonra yukarıdaki sesli harflerin dışındaki şapkalı E, İ ve Ü gibi sesli harfler tabii ki istisnalar hariç gelmez. Ş'den sonra ise kural gereği gelmesi gereken sesli harfler S harfinin tersinedir. Bu harfler şapkalı E, İ ve Ü. Yani kural olarak Ş sessiz harfinden sonra yukarıdaki sesli harflerin dışındaki A, E, I, O ve U gibi sesli harfler yine istisnalar hariç gelmez. Örnek verelim. S harfi ve devam eden sesli harfler. Sare, sert, sır, sodır, sur. Görüldüğü gibi bu harflerden önce gelen S sesini normal Türkçedeki gibi Türkçedeki ses telaffuzuyla okuduk.
Ş harfini takip eden harfler E, İ ve Ü olursa Türkçedeki S gibi okumuyoruz ya da öyle yazmıyoruz. Ş harfiyle yazar ve okuruz. Örneğin şer, şir, şüt ve benzeri. Demek ki buna göre S harfini takip eden sesli harfler A, E, I, O ve U harfleridir. Ş harfini ise şapkalı E, İ ve Ü takip eder. Yani Ş sesinden sonra bu sesli harfler gelir. Böylesi durumlarda S ve Ş'nin nerede, ne zaman yazıldığını bu kural gereği öğrenmiş olduk. Devam ediyoruz. Şimdi örnek kelimeler vereceğiz bu yukarıdaki açıkladığımız kurallara ilişkin olarak. S harfiyle başlıyoruz. Kuralımız S harfinden sonra A, E, I, O ve U harfinin gelmesiydi. Kelimemiz sae. S'yi takip eden A harfidir. Sae. Seker, sıt, soba, sur. Devam edelim. Aşağıdaki sesli harflerden yani A, E, I, O, U önce gelen S harfine veya sesine dikkat edin. Cümlelerimizi okuyoruz. Sae biya sur. Elma kırmızılaşmış. Seker şirin o. Şeker tatlıdır. Sıtı manga biyo senek. İneğin sütü azalmış. Sodır revra be. Sabah erkenden gel. Şimdi S ve Ş sesinin dönüşümünü ya da Ş'nin kullanıldığı durumu görüyoruz. Kelimemiz şer, yani aslan. Ş'yi takip eden normal e değil, şapkalı e'dir. Şer ya da şir. Ş'den sonra i ünlü harfi geldi ve şir diye okuduk. Ya da şütene. Ş'den sonra ü harfi geldi. Kelimemiz tekrar okuyoruz. Şütene. Şimdi Ş harfinden sonra gelen sesli harflere cümleleri okurken dikkat ediniz.
Şêr pasaê koano. Aslan dağların kralıdır. Şîr zaf tuz o. Sarımsak çok acı ya da acıdır. Şilane hona gewîya. Kuşburnu hala yeşildir. Ma dere de kincî şutî. Biz derede elbiseleri yıkadık. Demek ki kendisinden sonra şu sesli harfler A, E, I, O ve U geldiğinde S sesiyle okumamız ya da bu harfle yazmamız gerekir. Örneklerimizi verelim tekrar. Sare, ser, sıt, sodır, sur vesaire. Kendisinden sonra şu sesli harfler gelirse şapkalı E, İ ve Ü geldiğinde genellikle Ş sesi ya da harfiyle okumamız ve yazmamız gerekir. Örnek: şêr, şîr, şane, şutene vesaire. Daha önceden belirttiğimiz gibi S harfini takip eden belli ünlü harflerin olması durumunda Ş harfine dönüşmesi mümkündür. Burada bir başka özel durum söz konusu. S ünsüz harfinden sonra şayet D veya T harfleri gelirse ya da bu harfleri, yani D ve T harfleri İ sesli harfinin takip etmesi durumunda S harfi birçok ağızda genellikle Ş ünsüz harfine veya sesine dönüşür. Aşağıdaki kelimeler bu duruma örnektir. Heşt, 8 sayısı. Waştîye, sevgili ya da nişanlı. Roşt, aydınlık. Eştene, atmak. Meşti, yarın. Peşti, sırt. Dest, deştî, el ya da eller.